Of ses. Selam arkadaşlar, ben Esma. Kanalıma hoş geldiniz. Çok yapmacık oldu. Bir daha gelelim. Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim anılarımı anlatacağız. Ne kadar saçma bir cümle oldu değil mi? Geçenkinde Twitter'da bulduğum komik anıları anlatmışım yani geçen videomda. Yani önceki videomda önceki videomda bunu anlatmıştım. Ve şu an kendi anılarımın daha komik olduğunu düşünüp size bunu anlatacağım. Şimdi ilk önce türbe anımdan başlamak istiyorum. Hayatımda unutamadığım anım. Birinci sınıfım. Tuğba ablam var. Benden 4 yaş büyük, yanlış hatırlamıyorsam o 5. Ablam benden 2 yaş büyük, o da 3. Biz şimdi okuldan uzak bir yerde oturuyoruz ve servise gidip geliyoruz. Servis dedi ki sizi almayacağım bugün dedi. Bugün oraya uğramayacağım dedi. Siz burada kalıyorsunuz dedi ve bizi servise almadı. Biz de hemen babaannemle gittik. Çünkü okulun yanında babaannemgil var. Evimize gidemedik. Babaannem de o gün bahçeye gitmişler. Şansa bak ya. Sonra çantalarımızı yangın merdivenine koyduk ve kalacak bir yer arıyoruz. Hani diyoruz ki halamaya gidemeyiz, şuna gidemeyiz, buna gidemeyiz. En sonunda türbeye gittik. Türbenin kapısı açıktı. Ondan sonra ablamla Tuğba ablam, ben neden Tuğba ablamı ifşa aldım bu videomda? Hayır, Tuğba ablamı ifşa aldım. Tuğba ablamı ablamı ifşa aldım. İnşallah bir şey olmaz. Yani bir şey olmaz herhalde. Yani Tuğba'dan anlamazsınızdır umarım. Neyse işte Tuğba ablamdan da Tuğba ablamla Elif ablam. Elif ablam. İşte onu da ifşalamış oldum. Bu sayede onu da ifşalamış oldum. Ondan sonra işte Elif ablamla Tuğba ablam dedi ki kalalım dedi. Türbede bir şey olmalı dedi. Ben de bu korkuyorum. Ölü kelimesinin ölüsünden bile korkan bir insan türbede nasıl kalabilir? Tamam dedim, ben gideceğim dedim. O türbeyle bizim ev arası yaklaşık 1 kilometre. Ve ben dedim ki gideceğim. Hani siz burada kalın, ben yürüyerek gideceğim ve evimde yatacağım bu gece dedim. Sabah oldu, akşamın 7'si 8'i. Sonra işte ben yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Bayağı işte mesela okulumu geçtim. Okulumdan biraz geçtim. Sonra işte abim gördüm. Yani abimin öz abim değil, kuzenim. Yani En büyük kuzenimiz abi diyoruz kendisine. Çünkü büyük. Neden bunu böyle açıkladım bilmiyorum ama. Abim gördüm. Abi dedi ki bize de seni arıyorduk falan dedi. Yani sen değil de sizi arıyorduk dedi. Ben dedim ki onlar dedim türbede kaldı, biraz ileriden gidersek görürüz falan dedim. Ondan sonra bir adım yani biraz gittik. Sonra onlar zaten geliyorlarmış işte. Beni yalnız başına göndermemek istemişti. İşte ben çalınırım ne ya, ben eşyam yanında çalınıyor, ben kaçırılırım falan diye. Sonra işte ama babaannem yine arabayla geldi. Dedi ki sabahtan beri size de arabayla arıyoruz. Siz neredesiniz dedi. Sonra böyle bir kızdılar işte. Dedi ki böyle böyle oldu. Türbede falan kalacaktık dedik. Bu da benim böyle bir anım. Sonra eve gittik, evde yattık o gece. Eve gittiğim için o gün çok yani şükürler olsun Allah'ım. Yani çünkü türbede kalamazdım. Bir anım daha var. Ama bunu her yerde anlatmışımdır. Ama ben bunu tamamen hatırlamıyorum. Yani ben daha beşikken, yani beşikken mi? Ben beşik miydim? İşte ben beşikte yatarken falan ablam bana hiç işte şey vermezmiş. Şey vermez miymiş? Bir şey, o şey ne? İşte bana dillik vermezmiş. İşte dillik işte böyle nasıl desem yani sürekli beni rahatsız edermiş. Ondan sonra bana da tavanda beşik koymuşlar. Ablam ona uzanıp beni düşürmüş. Ve bana hiçbir şey olmamış. Ve ben buna çok şaşırmıştım. Benim üstüme çaydanlık da düşmüştü. Bunu da tam hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum. Hatırlasam anlatırım. Bir tane daha anım var. <laughs> Bir şey mi? Bir anım daha var. Böyle sizlere anlatmak istedim ve benim en nefret ettiğim anım. Şimdi benim iki halam var. En küçük halam Yalova'da yaşıyordu geçen senelerde. Ben de onun yanına gitmiştim. Sonra işte halamın en büyük oğlu, yani en büyük oğlu da işte oğlu, en büyük oğlum şey olacaktı, sünnet olacaktı. O yüzden hastaneye gitmişlerdi. Ben de o sırada evde birisi bebek olmak üzere iki tane çocuk bakıyordum. Aslında diğeri de bebek sayılır işte. 3-4 yaş, yo 5-4 yaşlarındaydım. Sonra ben işte bebeği uyuttum falan. 4 yaşındaki kız kayboldu. Evin içinde kayboldu. Ve ben onu evin her yerini aradım, aradım, aradım. En sonunda şey yaptım işte. Dışarı çıktım, dışarıda arıyorum. İşte halamın gelmesine az kaldı. Bir şeyler var. Ve o gün arkadaşlarım beni ziyarete gelmiş işte. Orada bir arkadaş, yani 2-3 arkadaşım vardı. Onlara da buradan selam olsun. <laughs> Selam. Ondan sonra işte onlar falan ziyarete gelmişti. Ondan sonra halam direkt eniştem aradı. Ve ben eniştemden korkan bir insanım çünkü çok sert. Neyse işte ondan sonra halam eniştemi falan aradı. Böyle her yerde Ondan sonra işte aradı. Sonra işte ne oldu biliyor musunuz? Camdan Hazal çıktı. Neden Hazal dedim? Neden ben ifşalıyorum? Ben neden ifşalıyorum birilerini? Çok kötü ya. Sanki bulabileceksiniz. Hazal desem bulacaksınız sanki. İşte Hazal camdan çıktı ve dedi ki anne ben buradayım. Şu an ve ona şok geçirdim. Ben tabii utancımdan yerin dibine ağlıyorum. Sonra işte ben o gün sürekli yattım. Bayağı yattım böyle. Hiç kalkmadım yataktan. Bu da böyle bir anımdır. Ve herkes benim arkadaşlarımla beraber dışarı çıktığımı zannetti ama öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Yani öyle bir şey yok. Yani arkadaşlarımla çıkmadım. Arkadaşlarımdan sonra çıktım ben. Onu göremeyince ve dolaba saklanmış. Ben dolaba açıp nasıl bakabilirim? Yani nasıl? Başka bir anıma daha geçelim. Şimdi bu anım benim en nefret ettiğim anılarımdan birisi. Aslında bu anıyı ben başka bir videoma saklıyordum ama şu an anlatmak istedim. Yani şu an, tam bu an. Benim yine isim söylemek zorundayım. Bu arada buradan arkadaşlarıma selam olsun. Betül hariç. Şimdi neden olduğunu anlayacaksınız anlatınca. Şimdi benim iki tane arkadaşım. Evet, iki tane arkadaşım vardı. Birisi Fatma, birisi Muradiye. İşte biz bu iki arkadaşımla çok samimiydik falan. Sonra işte Betül diye bir kız vardı. Sürekli bizi kıskanırdı. Ben hiç sevmezdim onu. Sonra Allah rahmet eylesin. Annesi öldü onun. Sonra öğretmen de dedi ki Yasin Hoca'yı da hiç sevmezdim. Hocam buradan size selam olmasın. Sizden az dayak yemişliğim yoktur yani. Her gün kafamda tahta cetvel kırıyordunuz. Bana vuran elleriniz kırılsın bu arada. Neyse. Ondan sonra dedi ki işte dedi, bu kızın dedi her istediğini yapın dedi. Her istediğini ne ya? Her istediğini yapın dedi. Sonra geldiği ilk gün, kız geldiği ilk gün Muradiye'yi çekmiş karşısına demiş ki Esma Gil'e bir daha takılmayacaksın. O demiş ki tamam. Ya bu ne? Bizim arkadaşlarımız bu mu? Gerçekten bu mu? Sonra sattı gitti. Ve biz Fatma'yla baş başa kaldık. Ve ondan sonra ben sürekli Fatma'yla takıldım. Beni Fatma hiç satmamıştı. Sonra okul değiştirdim tabii. O da gerizekalı bir okula gittim. O anını da sonra anlatırım. Yani var ya Muradiye buradan izliyorsan Allah belanı versin demeyeceğim. Ama o zamanlar çok salakmışsın bunu diyeceğim. Yani sadece bunu diyebilirim. Çünkü salakmışsın. Hani kalbini kırmak istemiyorum ama bir insan dedi diye arkadaşlar neden bırakırsın? Değil mi yani? Uf, sinirlerim bozuldu. Değil mi? Sinirlerimiz bozulabilir böyle şeylerde. Sonra ya başka hangi anımı anlatsam şöyle düşüneyim, düşüneyim. Benim çok sevdiğim bir anım var. Yani anı demeyeyim de bir huydu aslında çocukken.
İşte böyle kış aylarında işte böyle portakal falan yerken ben mesela portakalı araklardım. Böyle kimse görmeden yastığın altına koyardım. Sonra işte ben işte gece olurdu, herkes uyurdu gece saat 2'si 3'ü. Sonra ben işte o portakala fısıldardım. İşte istediğim her şey işte şöyle olsun böyle olsun. İşte şunu şunu söyle, buna buna söyle. İşte şunun hakkında şunu düşünüyorum, git onu söyle falan derdim. Sonra sabah olunca o portakalı çıkartır ve nehrin küçüğüne biz ark deriz. İşte arka atardım. İnşallah anlamışsınız. Nehrin küçüğü. Böyle yapay nehir gibi bir şey. Yapay kanal. Kanalın da küçüğü aslında. Ve değişik bir şey. Ondan sonra işte ona atardım. İşte böyle git sana dediklerimi başkasına söyle falan derdim. Öyleydi. Çok güzeldi. O da güzel bir anımdı. Şu an olsa şu anda yapmak isterim. Ama kışın soğuk oluyor ya. Soba yakınca da çok sıcak oluyor. Sıcak bunaltıyor beni bir yerden sonra. Sonra başka başka ne anımı anlatsam ve çok inanılmaz, gerçekten çok rahatsız olduğum bir anım. Şimdi bir arkadaşımız var, çok gerizekalı. Yani o B'de ben A'dayım. Bu arada sınıfımı söylesem yok, söylemeyeceğim. O A'da ben hayır. O B'de ben A'dayım. Yani ben A sınıfıyım, o B sınıfı. Sürekli benim sınıfıma gelip beni rahatsız ediyor. Sınıfta koşturuyor falan. Bu arada bizim hocamız fazla izin vermiyor sınıfta koşturanı almayı falan diyor. Ben de çık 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 dedim. O sırada o koridorda nöbetçi bir hocamız vardı. Bak hocayı gerçekten severim hani. Ama o an yaptığı şeyi hiç sevmedim. Ondan sonra bir de işte o hocanın kuyruğu çok fazladır, tamam mı işte. Ben de gezdim zamanında yanında hocanın. Yani kötü demiyorum. Sadece işte hocanın yanına gezeni çok, tamam mı? Ondan sonra işte bu hoca yani sonra hoca geldi. Dedi, ben de hocayı çıkarttım. Hocam dedim böyle böyle dedim. Hoca dedi ki çocuğun yüzünü şöyle tuttu ve dedi ki bu melek gibi surata kıyılır mı dedi. Ama ben hocam gerçekten mi? Sonra direkt arkadaşıma dedim ki yani demek iyi sözü anlamıyor, kaç kere lütfen çık lütfen çık falan dedim. Sonra dedim ki hocanın yanında dedim bir de bunu. Ya bir küfür ettim şu an. Dıt diyeyim yani kendimi sansürleyeyim. Bir küfür ettim. Sonra hoca beni o an yerin dibine soktu işte. Ve sizin işte karakterinizin düşmesi sadece bir kelimeye bakar. Ne kadar karaktersizmiş gibi. Ve bu hani bir de alkışlatan. Bir de hani hocanın tavrı şu, alkışlıyor. Ve sana çok yakıştı falan diyor. Ben zaten küfür eden bir insan değildim. Hani bunu söyleyeyim. Ben ikinci sınıfta küfre alıştım ve ben normalde çocukken hiç küfür eden bir insan değilim ve ikinci sınıf boktan bir, inşallah buna sakın olmaz. Boktan bir sınıfa düştüm. Hani gerçekten çok kötüydü yani. Sınıf çok kötüydü.
Beni çok bunaltmıştı. Hani bu anda sonra anlatırım. <laughs> Neden sonra anlatıyoruz? Video malzemesi çıksın diye. Benim şivem mi kötü yoksa konuşamıyor muyum? Neyse işte. Ondan sonra işte hoca bunu bunu dedi. Sonra ben hocanın yanında bir daha gezmedim. Sonra bir daha konuştuk falan. Yani öyle. Şu an konuşuyoruz. İyi yani şu an aramız. Ama keşke o anı söylemeseydiniz hocam. Keşke bu videoyu izliyorsanız lütfen biraz vicdan azabı çekin onları keşke söylemeseydiniz. Değil mi? Ya çünkü yani o kadar arkadaşımın yanına rezil oldum. Bu size yapılsaydı ne hissederdiniz? Bir bunu düşünerek cevap verin. Sonra başka ne var ya? Çok anlatacağım anım yok herhalde benim. Aslında çok diye düşünmüştüm. Onun için bu video içeriğini çekmeyi düşünmüştüm de. Yok herhalde. Ha bu arada dipnot düşeyim. Instagram adresimi takip edin. Ne yapsam? Ne yapsam, ne anlatacağım diyecektim. Benim Türkçem çok kötü. Ha, size bir şey anlatmak istiyorum. Ama şu an tam bir bilgiye sahip değilim yani. Şu an tam ne var ne yok bilmiyorum. Yani onun için bir sonraki videoda bir daha anlatırım. Bu sefer tam teşekkür yani işte adını soyadını öğrenirim. İşte mezar taşının üstüne ne yazar ona da bakarım işte. Mezar taşı dedim mi anlayacaksınız neden mezar taşı dedim. Şimdi benim yaşadığım yani çocukken yaşadığım yer 3-5 tane ev var müstakil. Sonra karşı taraf full tarla. Bir tane de yol var. İşte evle tarla arasında yol var. Ve biz tarlaya Hidayet'in tarlası diyoruz. Çünkü Hidayet'e aitmiş bir zamanlar. Sonra Hidayet ölmüş. Torunlarıdır, çocuklarıdır o tarlaya sahip çıkmamış. Biz orada çok top oynamışlığımız var. Yani top dediğim futbol. Anlamışsınızdır. Siz zeki insanlarsınız. Bizim orada çok top özür dilerim. Bizim orada çok top oynamışlığımız vardır. Evet. Bu değil anlatacağım şey. Neyse işte bir bayır var. İşte arka kadar bir bayır var. Arkadan sonra biraz işte en fazla 5 metre daha düz yürüyoruz. Sonra bir daha bayır var. Sonra bayırdan bu tarafa dönüyoruz. Sanki geleceksiniz var. Böyle tarif ediyorum. Gerçekten. Neyse işte bir dağ var tamam bizim orada. Neden bu kadar tarif ettiğimi anlayamadım şu an var ya. Neden tarif ettim? Neyse işte. Bizim orada bir dağ var. Kimin dağıydı diyecektim. Dağın başında bir mezar var.
Şu mezar. Mezar kime ait ne? Bak gerçekten şu an hatırlamıyorum. Aslında işte mezar üstünde çok güzel şeyler de yazıyor. Mezarın işte mezar ilerisine gittiğimiz zaman biraz işte çağla ağaçları olsun, başka meyve ağaçları olsun, sonra bir park çıkıyor. Böyle terk edilmiş bir park. Zürafa falan var. Biz oraya giderdik. Çok güzel. Ama oranın tuvaleti leşti. Gerçekten. Ormanın sıç ondan daha rahattı yani. Yani bu videomuzda bu kadar olsun. Çünkü aklıma gelmedi. Aklıma geldikçe yazacağım artık anılarımı. Çünkü benim aklımda bir dipnot düşerim. Benim hafızam çok zayıftır ya. Vallahi. Artık hatırladıkça yazacağım. Sonra da sizlere anlatacağım. Eğer bu türde videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen videomu beğenin ve kanalıma destek için abone olun. Ve yorumlarınız benim için çok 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 kıymetli. Benim hakkımda yorumlarınız varsa yorum atmayı unutmayın. Sizler benim için çok değerlisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Ben bir dahaki videoya kapanış yapmadım herhalde. Ay, şu an aklıma geldi. Neyse. Özür dilerim bunun için de. Eğer öyle bir şey yaptıysam. İyi, hoşçakalın. Bay bay. <sighs> Bitti. Sonunda bitti.